Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iOS güncellemesi sonrasında şarj sorunu yaşıyorsanız bunu nasıl çözersiniz ondan bahsedeceğiz. iOS güncellemesinden sonra diyorum çünkü mevcutta kullandığınız bir donanımınız varsa bununla mutluysanız, donanımdan kastım da şu: şarj cihazı ve kablo. Bununla mutlusunuzdur ama iOS güncellemesi sonrası bazı sorunlarınız oluşmuştur. Bugün asıl üzerinde duracağımız konu bu. Ama onun dışında donanımsal sorun yaşarsanız da biraz onlardan da bahsedeceğim. Şu anda bakın mevcutta şarja takılı böyle şarj olan bir iPhone'umuz var. Ama dikkat ederseniz ne kadar yavaş şarj oluyor. Şu anda mesela 50.99 diyor ya, bu sizde böyle görünmeyecektir. Ben çünkü farklı bir yazılım kullanarak bu şarj süresini falan ölçüyorum. Hani ne kadar güçle şarj oluyor vesaire bunlara bakıyorum. Şu anda dikkat ederseniz ben konuşuyorum. Biraz da uzatıyorum ki ne kadar yavaş olduğunu görün diye. Yani böyle ömür yetmez buna. Bunlar neden oluyor vesaire bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu iOS 18 güncellemesi sonrası genellikle yaşanan bazı sorunlar var. Yani ana sorunlar var. Onlardan biraz bahsedeyim size. Mesela hiç şarj olmama sorunları çok geliyor. Ondan çok bahsediyorlar. Söylediğim gibi bu mevcutta zaten kullandığı cihazdan, yani şarj cihazı ve kablodan devam ederken olan sorunlar. Yani direkt güncelleme bazı sorunlar. Yavaş şarj oluyor diye şikayet edenler çok fazla var. Zaten insanlar hissediyor bunu. Bazı arkadaşlar da şunu söylüyor, şarjının çok çabuk bittiğinden bahsediyorlar. O da tabii ki güncelleme sonrası eskiden de çok yaşanıyordu. Günümüzde de çok yaşanıyor. Bazen de şöyle bir şikayet oluyor. Mesela insanlar %40'da şarja takıyorlar. Aradan 15-20 dakika geçiyor, hala %40'da, yani sen bakıyorsun yeşil, yani bir şarj oluyor gibi görünüyor ama olmuyor. Böyle bir sorunla da karşılaşabilirsiniz. Bazen şarjdayken kapanıp hiç açılmadığı olabiliyor. Pil sağlığının aniden düştüğü olabiliyor. Şimdi aklıma gelenlerden bahsediyorum. Buna benzer sorunlar yaşanabiliyor. Bir de aşırı ısınma olabilir. Ondan da bahsedelim. Çünkü genellikle bu yanlış şarj cihazı kullanımından vesaire oluyor ama güncelleme sonrası da yaşanabiliyor. Çok aşırı ısınırsa da dikkat etmek gerekli. Neden oluyor derseniz o da şu arkadaşlar, eğer şarj cihazınız veya kablonuz orijinalse ya da lisanslı kablolar ya da şarj cihazları kullanıyorsanız genellikle sorun güncelleme sonrası yazılım uyumsuzluğundan oluyor. Çünkü her cihazda test edilmiyor ya da her cihazdaki uygulamalara göre test edilmiyor. Uygulama çakışmasından vesaire böyle sorunlar olabiliyor. Arka planda çalışan uygulamaların değişmesinden olabiliyor. Pil optimizasyon ayarları değişiyor, ondan olabiliyor. Bunun gibi sebepleri var. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapacağınız şey donanımı kontrol etmek. Bakın mesela şu anda ben bir kablo taktım. Bu kabloyla şarj oluyor. Yüzde ilerliyor. Ama nasıl ilerliyor? Mesela bakalım 5.86 wattla bu şarj oluyor. Yani çok yavaş şarj oluyor. Normalde hani yeni nesil cihazlar diyelim, yeni nesil iPhone'lar 30 watt'a kadar şarj olurlar. Ben zaten bununla ilgili bir video yapmıştım. İşte iPad ne kadar hızlı şarj olabilir, iPhone ne kadar hızlı şarj olabilir diye. Bakın mesela şu anda takılı kalmış gibi görünüyor. Çünkü dediğim gibi aşağı yukarı 6 watt'ın altında bir güçle şarj oluyor. Bu çok komik bir rakam yeni nesil telefonlar için. Sebebi de şu, çünkü bu kablo orijinal bir kablo değil arkadaşlar. Bu kabloyla anca bu kadar zaten şarj olur. Önce mevcut donanımınızı kontrol edeceksiniz. Bu donanımı kontrol ederken şunu da unutmayın.
İşte kablonuzu kullanıyorsunuzdur, bir anda işte böyle işler değişmiştir. O zaman belki fiziksel hasar da olabilir. Hem kablonuzu kontrol edin hem de şarj cihazınızı kontrol edin. Bakın bir kırıklık var mı, kopukluk var mı? Bunları kontrol edin. Farklı bir cihazda deneme şansınız varsa onu deneyin. Cihazınızın şarj soketinde pislik birikmiş olabilir. Onları temizleyin, onu kontrol edin. Ben mesela bu yüzden garantiye gönderen bir arkadaş biliyorum. O tarz şeyler önemli oluyor. Aklınızda bulunsun. Bazen de bu tip sorunlar yeniden başlatmayla düzelebiliyor. Zorlu başlatma yapabilirsiniz. İşte cihazınızı alırsınız. Bu şekilde tuşlara basılı tutarak kapatırsınız, açarsınız. Bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Zorlu başlatma diyoruz biz buna. Bu şekilde bir denersiniz. O da işe yarayabiliyor söylediğim gibi. Hemen basitçe sorununuzu çözmüş olursunuz. Bir diğer deneyeceğiniz şey de şu arkadaşlar. Ayarlardan, pil ayarlarından pil optimizasyon ayarlarını kapatmak olacaktır. Onlar da bazen güncelleme sonrası şaşırabiliyor. Bu sorunlara yol açabiliyor. O yüzden pil optimizasyon ayarlarını da kapatarak denemenizde yarar var. Eğer bunların hepsini yaptıysanız, kablonuzda bir sorun yoksa, şarj cihazınızda bir sorun yoksa, şarj soketiniz temizse, cihazda herhangi başka bir sorun yoksa yapacağınız şey cihazın yazılım onarım işlemidir arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir de geçelim, ona göz atalım. Dediğim gibi önce bu söylediklerimi kontrol edeceksiniz. Herhangi bir sorun yoksa mevcut yazılımı onarmanız gerekir. Hemen ona bakalım. Şimdi arkadaşlar onarım için kullanacağımız yazılım Tenorshare'in Reiboot yazılımı. Bu iPhone'dur, işte iPad'tir, iPod'dur, bunun gibi cihazlarda tüm yazılımsal sorunları çözer. Onarımınızı yapar. Zaten burada da bakın pil tükenmesi vesaire gibi çözebildiği sorunlardan bahsediyor. Bunu kullanırsınız, onarımınızı yaparsınız ve hiçbir sorunuz kalmaz. Az önce göstermiştim işte 5 watt, 6 watt, 4 watt vesaire. Böyle şarj durumlarında saatler sürer cihazınızın şarj olması. Bir de şu var, şarjınız erken bitiyorsa da böyle sorunlara çözüm olacaktır. Şimdi indirmemizi yapalım. Yüklemeye geçelim. Buradan dili vesaire değiştirmiyorum. Yüklemeye geçeyim. Direkt olarak yüklememi yapacağım. Bu işlemin bir güzelliği de şu arkadaşlar. Standart onarımı kullanarak direkt olarak bu hani onarım işlemini tamamlayacağız ve hiçbir şekilde dosyalarımız silinmeyecek. Bu onarım işleminde herhangi bir zararımız olmayacak yani. Şimdi uygulamamız açıldı. Bakın burada arkadaşlar iOS sistem onarımı diyor. Biz bunu kullanacağız. Burada farklı modüller var. İhtiyacınız olduğu zamanlarda bunları da değerlendirebilirsiniz. Şimdi cihazımızı bilgisayara bağlayalım. Bağlantımızı yaptık. Bizim cihazımızı gördü. Onarıma başla diyoruz. Bakın burada standart onarım var, derin onarım var. Bizim işlemimizde standart onarım yeterli oluyor. Sizin başka ciddi bir sorunuz varsa derin onarımı da kullanabilirsiniz ama ilk başta her zaman standart onarımı kullanın. Neden derseniz standart onarımda hiçbir şekilde dosyalar silinmiyor. Sadece onarım işlemi yapıyor. Ama derin onarımda her şeyi silerek bu onarımı yapıyor. Yani bütün cihazdaki fotoğraf, video vesaire her şey silinir. Eğer bu standart onarım işe yaramazsa derin onarımda denersiniz. Biz dediğim gibi şu anda standart onarımla işlemimizi tamamlayacağız. Standart onarım diyoruz. Burada cihazın yazılımını indirmesi gerekiyor. Birazcık bunu beklemeniz gerekecek tabii ki. Aşağı yukarı 8 GB civarında bir yazılım iniyor.
Şimdi bunu indir diyoruz. Şu anda yazılımın indirilmesine başladı. İnternet hızınıza bağlı olarak bunu bekleyeceksiniz. Bu indirmeyi tamamladıktan sonra onarım yapacak. Bizde herhangi bir şey silinmeyeceği için farklı bir kurulum vesaire yapmayacağız. Normal bir şekilde cihazınızı kullanmaya devam edebileceksiniz. Tekrar mevcut donanımlarınızda, yani şarj cihazınızda, kablonuzda testinizi yapacaksınız. Eğer siz de benim yaptığım gibi şarj durumunu gösteren bir uygulama yüklerseniz onunla da ne kadar hızlı şarj olduğunu, yani ne kadar güçle şarj olduğunu görebilirsiniz. Onların aslında böyle priz şeklinde güç ölçerleri vesaire var. Bende de var, bazen kullanıyorum. Onları da kullanabilirsiniz ama herkes de onlar olmayacaktır. Marketten işte benim kullandığım Charging Master gibi uygulamalar var. Onlardan yüklersiniz. O zaman şarj durumunu görebilirsiniz. Ben dediğim gibi az önce gösterdim. İşte 6 wattın altında olarak gördüm. Mesela ona bakarak işte farklı bir donanım falan, işte kablo, şarj cihazı vesaire denersiniz. Soruna böyle daha da yaklaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yazılımı indirmeyi tamamladı. Standart onarımı başlatıyoruz. Burada yapacağımız herhangi bir işlem yok. Kendisi buradaki doğrulamadır, sıkıştırılmış dosyaların açılmasıdır vesaire onları yapacak. Sonra cihazımızda bu düzeltmeyi uygulayacak. Biz sonra normal kullanımımıza devam edeceğiz. Aşağı yukarı bir 10 dakika kadar sürebilir. Onu da söylemiş olayım. Buradan da takip edebilirsiniz. Cihaz üzerinden de takip edebilirsiniz. İsterseniz bir 10-15 dakika sonra da gelip cihazınızı alabilirsiniz. Şu an doğrulamadır vesaire o işlemleri tamamladı. Bakın onarım işlemini yapıyor. Birazdan onarımı tamamlar. Bu derin onarım da biraz daha uzun sürüyor ama standart onarım daha kısa sürüyor. Onarımı yapsın. Sonra şarj durumunu vesaire kontrol ederiz. Ondan sonra videomuzu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, onarımımız tamamlandı. Cihazımız yeniden başlıyor. Bunu artık tamamlandı diyerek ana sayfaya getirelim. Burada kalsın. Cihazımız da yeniden başlasın. Yine bunu bir şarja takalım. Şarj durumunu da görelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi bilgisayardan cihazımızı çekiyoruz. Şarj kablomuzu takalım. Cihazımızı açalım. Benim test uygulamamı da açayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey silinmedi. Ölçümümüzü yapalım. Şu an zaten görünüyordur. Tıkır tıkır şarjımız oluyor. Testi yapsın. Birazdan burada ne kadar hızlı şarj olduğunu da göreceğiz. Az önce hatırlıyorsunuz 6 wattın altında bir şarj durumu görmüştük. Sizlerde de böyle bir durum varsa bu şekilde çözeceksiniz. Tabii ki önceden söylediğim her şeyi bir deneyeceksiniz. Onları kontrol edeceksiniz. En son yazılımda da onarımınızı yaparsınız. Her şeyiniz tamamlanır. Şimdi arkadaşlar bakın ilk ölçümümüzü yaptık. 16.33 watt olarak gördük. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda ekran falan açık ya, bu animasyon falan oynuyor. Bu kapalı olduğunda zaten 20 watt'a kadar onu görüyor. Ben siz görün diye animasyonu açık bıraktım. Bu şekilde telefonumuzu hızlı bir şekilde şarj edeceğiz. Yazılımsal sorunlarımızı çözdüğümüz için de ne olacak? Şarjımız hızla tükenmeyecek. Bu şekilde daha verimli bir telefon kullanımımız olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone'unuz güncelleme sonrası şarj sorunu yaşıyorsa bunu nasıl çözersiniz bundan bahsettik. Söylediğim her şeye dikkat ederseniz sorununuzu kolaylıkla çözersiniz. Gerekli olabilecek linkler vesaire olursa onları da aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan kullanabileceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.